Süper Lig'den son dakika haberleri ve ilk transfer haberlerini siz almak istiyorsanız kanalımıza abone olarak bizlere destek olabilirsiniz. Galatasaray'dan OSİMHEN bombası. Arkadaşlar, kanalımıza abone olarak bizlere destek olabilirsiniz. Galatasaray'da kiralık olarak forma giyen Osimhen'in geleceği netleşmeye başlıyor. Nijeryalı yıldızın bonservisi için sarı kırmızılı yönetim tarihi bir adım atmaya hazırlanıyor. Sezon başında Napoli'den 9 milyon euro karşılığında kiralanan 26 yaşındaki golcü Galatasaray formasıyla adeta patlama yaptı. Bu sezon 37 resmi maçta forma giyen OSİMHEN 33 gol atarken 8 de asist yaptı. Nijeryalı yıldız kariyerindeki en golcü sezonunu geçiriyor ve Galatasaray tarihine geçmeye çok yakın. Yıldız futbolcu 2 gol daha atarsa sarı kırmızılı formayla bir sezonda en fazla gol atan yabancı oyuncu unvanını eline alacak. Galatasaray yönetimi Osimhen'in bonservisini almak için büyük bir finansal planlamayı devreye soktu. Sportif AS yöneticisi başta olmak üzere birçok yöneticinin sponsor desteği sağladığı ve bu sayede transfer için gerekli kaynağın oluşturulduğu gelen bilgiler arasında. Napoli ile yapılan anlaşmaya göre Osimhen'in serbest kalma bedeli 75 milyon euro. Ancak sezon başında yapılan 9 milyon euroluk kiralama anlaşması da bu tutardan düşülecek. Böylece Galatasaray'ın ödemesi gereken rakam 66 milyon euro olacak. Eğer OSİMHEN evet derse yönetim bu rekor bonservis bedelini hemen ödeyecek durumda. OSİMHEN için sezon başında ilgilenen kulüplerin başında Chelsea geliyordu. Ancak İngiliz ekibinden bu kez resmi bir teklif gelmemesi, Manchester United ve Barcelona gibi takımların ise maliyeti nedeniyle geri çekilmesi Galatasaray'ın elini güçlendirdi. Yönetim yıldız golcüyü Şampiyonlar Ligi'nde bizimle oyna, bir sezon daha kal, sonra Avrupa'da istediğin yere gidersin teklifini sundu. Öte yandan Suudi Arabistan'dan gelen cazip teklif OSİMHEN tarafından reddedildi. Al Hilal'ın serbest kalma bedelini ödemek için hazır olduğu öğrenilirken yıldız futbolcunun bu öneriye sıcak bakmadığı bildirildi. Yakın çevresi Osimhen'in Galatasaray'da kalmayı Juventus'a transfer